Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğimi düşündüm ve hemen mutfağa girdim. Bugün menümüzde türlü yemeği var. Türlü yemeği Hatay'da sebzelerle yapılan aslında etsiz bir güveç yemeğidir. Yemeklerimizin içinde olan malzemelerimizi gösteriyoruz. Bir adet domatesimiz, bir adet kapya biberimiz, bir adet soğanımız, bir adet patlıcanımız, birazcık yeşil fasulyemiz ve birazcık da patates. Salça olarak da domates ve biber salçamız var. Ben yemeklerimi çok fazla kullanmayacağım. Sizlere yemek yapayım derken ziyan etmek istemiyorum. O zaman yemeğe geçebiliriz. Çok az bir şey yağ koyuyoruz arkadaşlar. Isınmış olan yağımıza soğanlarımızı katıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz pembeleşene kadar. Soğanımız pişmeye başlayınca, pembeleşince biberlerimizi katıyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz. Biberlerimizi kattıktan sonra domatesimizi katıyoruz ve karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp biraz pişmesini bekliyoruz. Domates, biber, soğanları kavrulurken salçalarımızı katıyoruz. Domates ve biber salçamızı kattıktan sonra tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, ben kişi sayısına göre yapıyorum. Siz kaç kişi yiyecekseniz miktarları ona göre azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bu tercih tamamen size kalmıştır. Salçalarımın iyice özleşmesi için yaklaşık bir bardak kadar su ilave ediyorum. Kaynayınca yavaş yavaş azar azar malzemelerimi katıyorum. Malzemelerimi kattıktan sonra şöyle güzelce bir tur karıştırıyorum. Daha sonra üzerine biraz su ilave edeceğiz. Ben de şöyle bir bardak var arkadaşlar. Şöyle bir bardak, biraz büyük bir su bardağı. Bununla şöyle yaklaşık 2 su bardağı koyacağım. Sonra kendi göz kararınızla da oluşturabilirsiniz. Yani aslında şu şekilde olacak arkadaşlar. Hafif üstünü geçiyor kıvamda olabilir. Daha sonra kısık ateşte pişirmeye bırakabiliriz ağzını kapatıp. Ve yemeğimiz hazır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yanında bir bulgur pilavı yaptım. Öyle servis ediyorum. Herkese afiyet olsun.